Filmin harika bir şarkısı var. Şarkı Sezen Aksu'nun bir şarkısı. Film için özel yazdığı bir şarkı. Şarkının adı da Delibal mı?
Yok. Mutlu Sonsuz.
Mutlu Sonsuz şarkının adı. Kim söylüyor şarkıyı?
Ben.
Sen söylüyorsun. Ama bugün diyorsun,
Filmde söylüyorum. <laughs> Gerçi.
yılbaşı gecesi Türk halkına ufak da olsa bundan...
Tabii. <laughs> Gerçekten çıkmıyor abi ya vallahi.
Ha? Çıkar çıkar. Bir sık bakalım şurada. Aşağıdan bir yüklen bakayım. Bu çıkar ya, bir şey olmaz.
Söyleyeyim.
Gel, harikasın. Gel.
Bu şarkı sana gelsin o zaman.
Bu şarkı bana gelsin.
Tabii. <laughs>
Oo. <laughs> Tamam, ben aradan çekileyim.
Benden de Leyla Lidya'ya gitsin.
Orada.
Wow.
Güzel.
Güzel pasladın. <laughs> Güzel pasladın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen kalk, ben de bakışa bakışa söylüyorum. Ha, ne yapayım?
Tamam.
Evet, buyurun.
Evet, göz teması kurmam lazım söylerken.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Olsun. <laughs>
Yılbaşına kısmetmiş. Hadi bakalım. <laughs>
Ay çok gerildim.
Başladı mı şarkı? Haberim yok.
<laughs>
Başladı mı? Başladı mı şarkı? Olabilir. Belki başladı, bizim haberimiz yok. Belki söylendi bitti saygısızca.
İçimden söyledim, evet, bitti.
Onu da bilmiyoruz yani. Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Okey. Bant olduğu için rahatım ya. O yüzden. <laughs> Yandık.
Sevgili Türk halkı,
Ah yandık.
koynumuzda beslediğimiz Çağatay Ulusoy yayının bant olduğunu, canlı olmadığını ima etti.
<laughs>
Yayınımız, bir dakika, hepimiz gerçeği biliyor.
Eyvah.
Yayınımız canlıdır. Sadece Çağatay Ulusoy banttır. Yani yayınımızın <laughs> bant ya, bayağı bildiğim bant ya.
Güzel.
Kendi kendine. Evet.
1, 2, 3.
Hadi hayır. Hayırlısı, biz önümüzdeki seneye alırız bu parçayı.
<laughs> Onu bekliyorum zaten.
Bu sene çıkmayacak, o belli bir şey de yani. Hayırlısı çıkacak. Hadi bakalım. Neden söylemediğini anladık öncelikle. <laughs>